Selam bebeğim. Bunu derken zevk alıyorum ya. Niye böyle? Hatırlarsanız tam 32 ay önce 1 milyon köylü vs İskelet Kafa Türkçe dublajında bir tepki videosu çekmiştik arkadaşlar. Bunu sevmiştiniz ve yorumlarda bir sürü abi şu videosu da var, bu videosu da var demiştiniz. Ve şimdi Grox 1 milyon köylüyle medeniyet kuruyor Türkçe seslendirme videosuna tepki çekeceğiz. Tekrardan Kenzi 2 kanalının ve asıl animasyonun sahibinin Türkçe dublaj yapan kardeşimiz adı Kenzi 2 ve asıl içeriğin sahibi de Grox'u şey yapacağız onu. Açıklamaya şey yapacağız. Başlayalım bebeğim.
Bu adaya 1 milyon köylü çağırdım.
Kulaklık kulağımda ama bu sokulmamış. Bunu sokmadığım için. Tamam, şimdi her şey hazır. Başlayalım bebeğim.
Oğlum bu medeniyet yakıyor ha. O anlamda değil de.
Lan oğlum ileri almışım yanlışlıkla. Bir mallık var üzerimde şu anda. Başlayalım bebeğim.
Bu adaya 1 milyon köylü çağırdım ve onlardan medeniyet kurmalarını istedim.
1 milyon köyle birlikte medeniyet kuracaklar.
Abi şimdiden çok heyecanlıyım.
Neler yapacaklar?
Bakalım ne yapacaklar. Bir dakika, ne? Bunu siz mi yaptınız?
Bilgisayar
Abi video iptal.
abonelikten çıkın demiş.
Hadi bakalım. En kötü ne olabilir ki?
Terbiyesizler, abone olun arkadaşlar.
Bir Supreme dükkanı mı? Vay, üst şekil. Gözlükler de öyle. Vay kanka, foto çekinebilir miyiz?
Bilgisayar icat edebilecekler. Medeniyet ne ara interneti icat ettiniz lan? Sanırım yaşım izin verecekmiş.
Vay, bir kolezyum mu? Oo! Oha, 360.
İyi medeniyet, iyi.
Ne?
Sanat nerede? Sanat lazım.
Oo, bir park. Grox diyor ki etrafında dön. Oo, güzel.
Oo, köleler.
Grox diyor ki bu ses çıkar. Vay, siz bu oyunda iyisiniz ha. Şimdi zıplayın.
Diğerleri zıpla. Bence oğlum onu öldürmemen lazım.
Masaj mı? Kanka masaj yapar mısın? Oh, sonunda. Lan sakin.
Hayır hayır.
Bir sanat galerisi mi?
<laughs>
Oo, beni bile koymuşlar. Oo, bu süper lan.
Aga be, efsane gerçek bir de o meme yapıyorduk.
Ben köylülere sarılmam ki. Neyse. Oğlum bu ne?
Geç burayı.
Oğlum bu medeniyet yakıyor ha. O anlamda değildi ama bu ne lan?
Bu çocuk yapıyor ya.
Bir dakika, 4 medeniyet mi var?
Köylü dublajı bile yapmış. Helal olsun.
Oğlum burada ne oluyor?
Oo, kesin savaş çıkacak şimdi.
Lan bunun silahı var. Çocuk kaçırmak mı? Sanırım burada yasa yok. Oğlum bu sandığı niye atıyorsun? İçinde ne var ki? Abo!
<laughs>
Beleş elmas mı? Olur abi, ne güzel. Ne, kendi çocuğun mu?
Lan kendi çocuğumu.
Kimse böyle bir aptallık yapmaz bu arada. Yardım mı? Al birazcık zümrüt. Abi ciddi misin? Market mi?
Kardeşim adaleti de icat etsiniz artık ya.
Bakalım ne satıyor? Oğlum oyuna yeni sıvı ne zaman eklediler? Bundan beteri olamaz.
Sidik mi o?
Oha!
Oğlunu satıyor.
Umarım iyi bir şeydir. Oh! Oğlum bu kılıç ne? Kanka bana bundan lazım. Oğlum bu kılıçla kaç tane köylü...
Tahta.
Oğlum bu ne?
<laughs> Dolandırmayı öğrenmiş.
Sanırım dolandırıldım. Aa, buranın lideri. Abi ben gidiyorum. Burası daha kötü olamaz.
Kaotik.
Bir dakika, niye topraktan yapıyorsun?
Ha, burası da embesil medeniyeti.
Sanırım bunlar aptal. Ay, tipe bak.
<laughs>
Çiçek mi? Oğlum bir tipine baksana sen önce.
Ama aptallar her zaman hayatta kalır.
Oo. Bu arada ben şaka yapıyordum.
Kardeşim o ne ya? Mükremin.
Lan bunun kolları yok. Neyse işte halen yürüyebiliyor. Bacağı da aldı şaka gibi. Neyse mutlu bir hayat yaşıyor işteyse.
Ya o.
Abo. Lan sakin. Kova mı istiyorsun?
O aslında bir büst arkadaş.
Al bakalım.
İçine sıçtım şu an.
Bir dakika, sen normal gör. Oğlum yine mi sen?
<laughs>
Aha, lideri buldum. Kanka artık açıklama yapmalısın. Tamam, umarım burası iyidir. Oo bir dakika, iyi lan harbi.
Oo, okey, tamam.
Hatta heykellerimi bile yapıyorlar. Kanka siz benim favorim.
Güzel, biat eden köylüler.
Bir dakika, bu ne? Abi sakin.
Patlatmak için yapmışlar.
Hiç değilse bu normal görünüyor. Abi bir dakika.
<laughs>
Oğlum Grox adamdır. Abi bir şey mi vereceksin?
Bunu niye sevmiyorlar lan?
Grox kayıp mı? Oğlum son videodan o kadar geçmedi bence.
420 yaşında.
Bir konser mi?
Hayda. <laughs>
Abi bu zorbalık ama. Aha bunların lideri.
Grox, sen bu olayı nereden öğrendin? Türkiye ziyaret mi etti yoksa?
Abi tamam, çizgiyi açtınız artık. Bütün medeniyet bir komut bloğuma bakar.
Ne yapacak lan konu? Oy aga, efsane gerçek günlerim aklıma geldi be.
Aynen böyle. Tamam, şunu alayım artık.
Yok mu be? Yeni yeni bu arada şeyler çıkmış olabilir.
Ya kanka verdim ya zümrütünü. Lan. Onu geri ver.
Ya diyorum ya, bir Minecraft özlemim var. Bir hardcore survival bir oynayasım geliyor arada bir.
Oğlum niye böyle gülüyorsun? Beni niye hayatta kalmaya aldın? Oğlum sakin lan, kıyafetimi aldı. Lan sakin.
Ne yapacak lan?
Sesim benzemiyor bir de. <clears throat> Lan sakin. Hayır.
Oha. Game modu açtı herif.
Abi onu durdurmalıyım. Abi sakin. Oğlum senin amacın ne? Hayır galeri olmaz.
Ya gün gelir devran döner.
Dur. Oğlum sadece bunu mu bıraktın?
<laughs>
Aha lider. Onu öldüremezsin, bir karısı var.
Karısını da öldürecek.
Kanka neden?
Aga.
Ayrıca bir annesi de var.
Hayır, annesini öldürme.
Oğlum. Onun ayrıca bir... Vay, çocuklarını unuttun demek ha.
Beni de öldür.
Abi bu herifi durdurmalıyım.
Hayır kardeşim, çocuk katliam yapma ya.
Birader bütün medeniyetleri yok edip kendi krallığını kurdu. Onu koruyan 10.000 köylüsü olabilir ama benim de bir ekibim var.
Reis, kral, adam.
Ve kendi gizli üstümüzü yaptık. Şimdi birazcık daha köylü almam gerek.
Oo.
Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Git lan buradan.
Hayret lan, hiç aptal yok diyecektim.
Tamam, ilk bana bir güzel üst lazım. Önerisi olan var mı?
Six pack de yapmışsın kardeş.
Oo bir bakayım. Oğlum bu ne?
Hayır hayır, onu şey yapma, onu şey yap.
Oo bu güzel duruyor. Bir dakika, kim kendi üstünü verdi lan? Oğlum dalga geçmeyi bırakın, adam gibi üst lazım. Bu ne? Aslında güzel duruyor lan.
Supreme. Okey, idare eder.
Kanka bunu nereden aldın?
Biraderi taklaya getirdim. Aga.
IQ testi vakti. İlk olarak bir taş jeneratörü yapın. Oo. Birader işini biliyor.
Oğlum adam game modda nasıl yeneceğiniz?
İşte bu. Bir dakika, sen neden yapmıyorsun?
Aptal.
Dene hadi.
Aptal ne yapacak acaba? Obsidian de işe yarardı aslında.
Tamam, sırada ikinci test. Bu bunu etkinleştirir ve bu da bunu etkinleştirir. Sen hangisini seçeceksin? Bir küçük çocuğu mu yoksa tonlarca zümrütü mü?
Ya senin küçük çocuklarla alıp veremediğin ne be?
Hadi seçme vakti. Yoksa aç gözlü mü olacaksın? Hadi zaman geçiyor. Hadi bakalım, seninle gurur duyuyorum.
Çocuğa sıçrayacak şimdi TNT.
Tamam, son olarak saklambaç oynayacağız.
Ya sizin ben ama.
10, 9, 8, 4, 3, 2 ve 1. Hadi bakalım.
O ses neydi lan? Aha buldum birini.
Aptal olan mı osurdu?
<laughs> Evet abi son sözlerini alayım. Ama şaka mısın, seni görebiliyorum. Lan sakin.
Oha, kaç kişi birden girmiş o.
Ha birader sıkışmış.
I'm stuck.
Abi seni öldürmemem için bir sebep ver.
Bence öldürme onu ya.
Oo bana abonesin. Tamam seni bağışlıyorum.
Oo, abone olun hemen.
Ayrıca kim fırına girer ki?
<laughs>
Tamam sizi aramaktan sıkıldım. Bu sanırım birkaç kişiyi elemiş olur. Oh bayağı bir zaman tasarruf ettim. Bu sınavı da geçerek artık...
Mal sen ekip kuracaktın ama.
Oğlum niye herkes yatıyor? Hayır. Tamam beyler, gerçek asker olarak hepiniz mezun oldunuz.
Psikopat ya.
Bir dakika, sen nasıl buradasın lan?
Hayatta kaldı. Aptallar her zaman hayatta kalır kardeş.
O ses neydi lan? Tamam kim savaşmaya hazır? Ve öldürmeye hazır. Ve bana itaat etmeye hazır. Oğlum ciddi misiniz?
Hiçbirisi.
Oh gardiyan. Tamam sen onu oyala. Abi şöyle bir hiza alayım.
Kendi adamını öldürme şimdi be.
Beyler kötü haber, birisini kaybet. Bana güven olmaz. Al ve şunu adamın eline ver.
Grox'un kafayı sık artık be.
Hadi sana güveniyorum abi. Ver eline şunun. Ne? Abi o anlamda demedim ben. Beyler şimdi ne yapacağız? O TNT harbiden. Tamam güzel fikir. Hadi kanka sana güveniyoruz.
Ya.
İsmini herkes hatırlayacak.
Kamikaze. Aptalını mı yaptır acaba?
Oho! Bu arada ismi neydi? Beyler bir durun.
<laughs>
Oğlum bu mekan çok güzel. Peki fotoyu kim çekecek? Tamam şu komut bloğunu artık alalım. Sadece kimse tarafından görülmemeliyiz.
Bir şey yok. Silah yok.
Tamam daha kimse tarafından görülmediğimiz Tamam artık cidden kimse tarafından görülmemeliyiz.
Oğlum bunların silahı niye yok?
O yüzden ya oğlum ciddi mi? Lideriniz nerede hemen söyleyin. Abi tamam sakin olun, bir şey yapmayacağım.
Aha map verdi.
Ho adamsın. Beyler haritayı aldım. <laughs> İşte bu. Oğlum ne yapıyor? Abi 3 saat oldu halen yapmadı mı? Abi kim bilir ne zaman yapacak.
Oha. Bu nasıl bir işkence yöntemi lan?
Hayır kaçın. Oh sonunda şu haritayı alalım.
Adam. <laughs>
Koklamanız gerektiği için üzgünüm. Hadi bakalım. <laughs> Oh işte harita.
Iy. Aptalın bokundan mı çıktı o map?
Tamam sıra plan 2'de. Dur lan yerinde. Sen benimle geliyorsun. Bak kıpırdarsanız dibi boylar ha.
Oha, böyle bir mod olsa sararmış ha.
Sağ mı sol mu?
Kucağa alma modu.
Oh neredeyse geldik. Hey sakın bir adım daha atma yoksa... Oha orada. Tamam al şunu ve kimin patronu olduğunu göster.
Aga aklıma animasyon vs şey geldi. Blok vardı ya.
Abi cidden gösterdi. Tamam kendim geldim.
Command bloğu.
Ver lan artık şu komut bloğunu.
Onu alamazsın kardeşim.
Hayır abi sakin. <laughs> Abi dur dur.
Herif TNT istiyor.
Aa silah. Abi sık hadi sık. Abi benim bu. Oğlum şaka mı yapıyorsun?
Hangisi gerçek?
Abi dur dur benim işte, bana sıkma lütfen. Abi dur dur. Abi benim işte, git şu komut bloğunu al.
Bu arada senin için çok kötü olurdu şu an. Yaratıcı moda geçsem.
Kardeşim game mode yapsana artık.
Abi ciddi misin?
Ne?
Tamam, rastgele komut spamla sadece.
Herif sarhoş etti. Oyun çökecek kesin.
Aha, hayatta kalmaya geçti.
Helal.
İşte bu abi, başardık.
360 attı. Hayır, komut bloğu hala onun elinde.
Artık hepiniz özgürsünüz.
Hepsini öldürecek.
Bir dakika, niye o maskeyi takıyorsun? Abi hayır.
<laughs> Sil lan şu oyunu. Ya tablo bir de duvarda.
Başlarım lan böyle işe.
<laughs> Güzel de eğlenceliydi. Evet arkadaşlar, Kenzi'nin de emeğine respect. Grox'a zaten respect. Yoruma atıyorum arkadaşlar. Onlara şey yapabilirsiniz. Eğlenceliydi. Ama Kenzi daha fazla Türkçe dublaj yap ya. Bilmiyorum oğlum, <laughs> Grox'un kanalına çok Kenzi'ye girdiğim için. Acaba Grox'a daha fazla animasyon var mı bilmiyorum. Dur bakacağım, merak etme. Orada Grox'un kanalına hiç girmemiş de olabilirim lan. Geçen videoda mı girdim acaba? Ha, Grox daha az video atıyormuş zaten. Oo, I made on... Kanks şunu bir Türkçe dublaj ya. Sarar ha. Eğlenceli bir şey mi? 92 milyon izlenmiş. Ama telif mi atıyor acaba Grox? Grox kardeşim İngilizce yorum. <laughs> Grox lütfen. Abi güzel. Şunlara bir Türkçe dublaj istiyoruz be Kenzi'cim. Teşekkürler emeğin için. Like'ımızı attım zaten, aboneyiz. Ve teşekkürler arkadaşlar. Zaten dediğim gibi bilmeyi asla unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu tarz böyle Türkçe dublajda eğlenceli şeyler varsa yazınız efendim. Farklı farklı animasyonlar vesaireler varsa arada gene böyle küçük tepki videoları çekelim. Ve Minecraft. <laughs> Minecraft. Aga be, eskiden herkes Minecraft diyordu. Skype zamanları. PvP oynuyorduk, insanlar Minecraft geleceğim bu kanks yazıyordu. Erken çocukluğuma döndüm Minecraft deyince. Neyse, bu tarz böyle eğlenceli Türkçe dublajlar varsa yazın arkadaşlar ve Minecraft başlamayı istiyorum ama ya ben de biliyorsunuz bir seri uyuşmazlığı var. Böyle bir seriye bir hevesle başlıyorum. 3-4 bölümden sonra bayıyor ya. Ondan sonunu getiremem diye korkuyorum. Ama bilmiyorum, yorumlara yazın. Sizce böyle bir hardcore. Oo, Survival Craft, Solar Craft falan filan böyle. Solar Craft'ın güncellemesi o. Aga be, Solar Craft çok güzeldi. Şu zamanlara dönmek istiyorum be. Solar Craft değil miydi lan onun adı? Neydi lan onun adı? Şu Solar Survival. Aga! 212 bin. Ya yok mu be 2025'te şunu çekmemiz? Ha? Sıfırdan şöyle bir sarabilir ya, bilmiyorum. Eğlenceli de olabilir. Belki çoğunuz bilmiyordur bile Solar Survival'ı. Çok eski bir oyun map'iydi. Neyse, beni teşekkürler. Gülme Aslan, kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sadece kalın. Fikirlerinizi yorumlara belirtmeyi unutmayın. Bay bay.